Herkese merhaba. Ben aslında birkaç haftadır size bir video hazırlıyorum ama henüz bitmedi. Ama onu yayınlamadan önce de dedim ki son günlerde Amerika'da bir şeyler oluyor. Bundan bahsedeyim. Hemen sizi bilgilendireyim bu hafta. Muhtemelen edit de yapmayacağım. Çok kısa bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu hafta Amerika'da böyle garip olaylar oluyor. İnternette ve hacklenmeler, bir şeyler, bir problemler. Örneğin biz birkaç gündür okulumuzun internetini kullanamıyoruz. Okulun hiçbir sitesine, hiçbir sistemine giremiyoruz. Çünkü okulun sistemi internetle birlikte hacklendi. Ve bu sadece bizim okulda olmamış. Biz bunu fark ettik. Başka okullarda da olmuş ve hatta vapurları bile hacklemişler. Biz birkaç hafta önce Martha's Vineyards'a gitmiştik adaya. Aşağıda bir Cape Cod diye bir bölge var. Oradan vapurla geçiyorsunuz. Instagram adresimde böyle bir iki fotoğraf, video falan da paylaşmıştım. Böyle vapur sefasını falan da göstermiştim. İşte o vapurlar da hacklenmiş. Başka değişik sistemler de hacklenmiş. İlginç şeyler oluyor. Biz bilmiyoruz şu an ne olduğunu. Sistemleri çözmeye çalışıyorlar. Bu problemleri çözmeye çalışıyorlar. Ben şimdi size çok detay veremiyorum bilmediğim için. Teknik bilgiler de söyleyemiyorum ama size belki Onur anlatabilir bunu. Çünkü Onur bir kanal açtı yeni ve bunlarla ilgili şeyler anlatmayı planlıyor. İster misin sen kanalından bahsetmek?
Olur.
Hemen istersen gel.
Bir reklam yapayım. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geleceksiniz. Kanalın adı Game Trade and A I. Yani hem oynadığım oyunları biraz paylaşacağım. Hem de bu Bitcoin, Euro, dolar, borsa vesaire gibi alım satım işlemleri, trade işlemleri, destek, direnç, ıvır zıvır, finansal bilgileri bildiğim kadarını size aktarmaya çalışacağım. Ve aynı zamanda yapay zeka ile alakalı eğitim gibi bilgilendirici böyle magazinsel hikayeler de olabilir. Bu bizim okulun hacklenmesi gibi. Bu tarz şeyler anlatmayı planlıyorum ve aynı zamanda halka açık bu GitHub kodlarını birlikte reproduce edebiliriz. İlginç projeler yazabiliriz beraber. Böyle şeyler hedefliyorum. Böyle bir kanal açtım. Hepinizi beklerim. Şu an bir test yayını attım. Seste bir problem var. Yani onu çözer çözmez diğer yayınlarla da karşınıza çıkmayı düşünüyorum. İlk e, planımda dediği gibi Ceren'in bu hacklenme olayları, okulun nasıl hacklendi ve benim research konumda biliyorsunuz virüslerle alakalı, hacklenme, bu malware'lerle alakalı. Benim yaptığım bir şeyler buna yol açmış olabilir mi? Bunları anlatacağım. Hepinizi bekliyorum. İyi seyirler.
Teşekkür ederiz. Zaten böyle bir kanal isteyenler vardı aslında. Bu konuları Onur'un anlatmasını isteyenler. Benim kanalım yerine o kendi kanalında bahsedecek artık. Bir heveslendi, <laughs> açmak istedi. İnşallah destek verirsiniz diye düşünüyorum.
Senden daha çok takipçim olacak diye iddiaya girdim. Beni mahcup etmeyin.
<laughs> İzlediğiniz için de teşekkür ederiz. Sorularınız olursa valla ben cevap veremem diye düşünüyorum ama herhalde Onur cevap verir. Böyle garip durumlar yaşıyoruz bu aralar. Diğer videomu da hazırlıyorum. Onun da konusundan aslında birazcık belki bahsedebilirim. Buradaki böyle fast food ve kahve fiyatlarını falan anlatmak istiyorum. Merak etmişsiniz böyle ünlü markaların buradaki fiyatlarını. Onu hazırlıyorum aslında.
Spoiler vereyim, Türkiye'deki havalimanlarından daha ucuz.
Yani öyleymiş. <laughs> Dolar kurunu da düşünürseniz. Ondan önce de hatta belki şöyle bir video hazırlayabiliriz. O daha kolay olabilir. İşte burada çocuk büyütmenin zorlukları, yani tek başımızdayız falan, onu çekmeyi düşünüyoruz. Bunlar da böyle bir ön bilgi olsun size. Bunları da yayınlayacağız inşallah <laughs> gelecek haftalarda. İzlediğiniz için teşekkür, tekrar teşekkürler. Hoşça kalın.